Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayız. Özellikle yunuslarımız çok çek diyen oldu bu arada arkadaşlarımızdan. Ben de açılışımızı yunuslarımıza ve genel durumumuzdan bahsederek devam edeceğim arkadaşlar videomuza. Gördüğünüz gibi diğer artık sizin en son küçük olarak gördüğünüz yunuslar şu an bu haldeler. İçlerinde bayağı büyüyenler oldu. Gönderdiklerimiz oldu, sahiplendirmeler oldu, arkasından yetişenler oldu. Bunlar bu şekilde büyümeye devam ettiler arkadaşlar. Yani yazıda çok verimli değerlendirememiş olsak da şu anki durumlar bu. Yine diğer tarafta da boylandırma yaptıklarımız var. Yani boylandırma için buraya atacağız. Buradan gidecek olanlar da var tabi. Yani anladığınız üzere ben yavaş yavaş bırakmaya başladım arkadaşlar. Yani çünkü akvaryum sayımlarım hem zaten çok ve çok fazla ilgilenemiyorum artık eskisi gibi. Burada bir tane daha kardeşimiz var, onu da gösterelim. Bu da kedimiz arkadaşlar. Bakın o da burada balıkları falan izliyor genelde. Şimdi konumuz diğer yunuslara da gelsin şu şekilde. Burada büyük olanlar var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buranın nüfusu ara ara yoğunlaşıyor, ara ara azalıyor. Tabii ana kolonim yine aynı şekilde yavru verimi vesaire her zamanki gibi devam ediyorlar. Votuzumuz da büyüdü, Bünyamin. Diğer beyaz yunuslar zaten burada, hiç çıkartmadım beyaz yunusları. Bunlardan daha henüz yavru alamadık arkadaşlar. Yani tam zamanına geldiler aslında. Buranın ışıklandırması da şu an kayıp. Daha doğrusu patladı. Tekrar da yerine takamadım. Bu şekilde burası da devam ediyor. Gördüğünüz gibi boylar bu şekilde. Şu an burada 15 adet var. Yani 450 litre bir tank. Biraz sayımız fazla sadece. Burada çok fazla sirkülasyon oluyor. Yani şöyle söyleyeyim. Yani buradan genelde dişilerden, ayırmış olduğum dişilerden ve buradaki erkeklerden set halinde sahiplendirme yaptım en son. Yani burada yine dişilerimizi, tabi burada büyüyen dişileri özellikle, buradaki büyüyen dişilerimizi buraya aktarıyorum. Diğer tarafa. Bir saniye bu arada. Kısa bir böleceğim. Kedimiz yaramazlık peşinde. Hemen indi. Yemleri de biliyor bazen. Bir de onun işiyle uğraşıyoruz. Evet, Bünyamin de bu arada besleniyor. Gördüğünüz gibi. Bunun mama yiyişi bu şekilde.
Tabi buradan demiştim az önce. Diğer taraftan erkeklerden alıyorum. Bu taraftan da dişilerden alıyorum. Genç dişilerden. İsteyen arkadaşlarımıza kolonide yardımcı oluyorum İzmir içi. Yani maalesef şu an İzmir dışına gönderecek vaktim yok arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Tekrar tekrar söylüyorum. İzmir için dolup ulaşmak isteyen varsa Facebook ve Instagram adreslerim zaten açıklamalar bölümümde var kanalımın. Oradan bana ulaşıp yazıp sahiplendirmek için konuşabilirsiniz. Biraz da bunları yakından da çekelim. Burada genç erkekler bayağı bir fazla arkadaşlar. Mesela bir tane de beyaz erkeğimiz var. Şu da erkek. O sanırım burada tek kalan beyaz erkeklerden, evet. En son 3 taneydi. Bir tanesini de verdik. Bir tanesini kaybettik. O tek kaldı burada. Çoğunluk dişi arkadaşlar. Erkekler zaten direkt kendini belli ediyor. Görüyorsunuz erkeklerin boyutları. Yani 11-12 santim, 13 santim. Buradan en büyük sahiplendirdiğim erkek 15 santimdi. Bir tane de kendim ayırmış olduğum bir erkek var yine bu şekilde işlerinde. Genç koloniler için. Burada da devasa vatozlarımız var. Burada iki tane büyük, bir tane küçük dev vatozumuz var arkadaşlar. Büyüyecek olan vatozlardan. Şimdilik yunuslar bu kadar. Çok fazla sirkülasyon olmuyor zaten eskisi kadar. Yani genelde İzmir içerisinde çoğu böyle genç takipçi kardeşlerime verdim. Neredeyse yani 3 ağız falan hediye ettiğim oldu küçük kardeşlerimize. Yani bakamadım yazın bayağı bir şöyle söyleyeyim, yazın bayağı bir işim vardı. Çok fazla zaman ayıramadım kardeşlere. Yani su değişimlerini yaptım, yemlemelerini yaptım ve bıraktım arkadaşlar kendi hallerine. Şimdi tekrardan ışık olmadığı için ışık geçirme yapacağız. Ben şu şekilde şuraya bir koyayım kameramızı. Buradaki yunuslarımızı da gösterelim sizlere. Şu şekilde gösterebilecek miyim? Evet, gösterebileceğim. Burada da yeni yemleme yapmıştık kardeşlerimize. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Bunlar sizin görmediğiniz artık yavrular. Yazınki yavrular. Yaklaşık burası da 2,5-3 aylık karışık. Bir de 10-15 adet önce işte ne zamandan? En son video çektiğimiz dönemden kalan var. Onların boyları zaten büyük. Yeni ekleme yaptıklarım var işte yavruluktan direkt buraya attıklarım. Şu an yavruluklar boş zaten. Herhangi bir ağız dolu olanlar var. Yani bakalım iş durumuna göre kusturma yapabilirim arkadaşlar. Bakalım duruma göre onlara da bakacağız. Şimdi balonlarımızı da gösterelim. Balonları da epeydir görmüyorsunuz. Işıktan biraz korkacaklardır şimdi ama.
Arkadaşlar balonlarımızın bir tanesini kaybettik. Yine atlamıştı, en son bahsetmiş miydim bilmiyorum. Şeyi de düzeltmemiz lazım. Filtremiz de düşmüş. Bir tanesi çok küçük kaldı arkadaşlar. Büyümedi. Şu ikisi, birisi erkek, birisi dişi. Yani ben bunları çiftleşirken de gördüm. Bir arada olduklarında şu an çiftleşecek pozisyondalar, durumdalar zaten. Ama maalesef burada yavru almamız biraz zor. Akvaryum tankını büyütmemiz gerekiyor. Gerçi onlara da yer ayarladım ama çöpçüler var. Çöpçüleri de yiyecekler. Yemelerini istemiyorum. O yüzden çöpçüleri verene kadar şu an bunlar da idareten buradalar. Zaten şu küçük olan arkadaşıma vereceğim muhtemelen. Şu erkek dişiyi kendim ayıracağım. Bunlardaki ters orantı şöyle. Küçük olan erkek arkadaşlar, büyük olan da dişi oluyor. Yani bunu çözmüş olduk. Ve kafa kısımlarından bakın, erkeğin gözleri biraz daha çıkık, pörtlek duruyor. Dişinin biraz daha çekik duruyor. Çok fazla üretim yapabileceğimizi düşünmüyorum ama yine bir denemekte fayda var. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Un kurdu, dana yüreği ve çeşitli yemlerle bunları da besliyoruz zaten. Üst tarafa geçecek olursak, yani goldlarımız zaten kalmadı. Bu yazınki dönemde ben bunların hepsini kaybettim arkadaşlar. Bu biliyorsunuz kuyruk kısmımız çok oluyordu bizde. Bu kuyruk kısmasına maalesef engel olamadık. Full goldlarımızın çoğu o şekilde gitti. Red tail'lerimizin hepsini verdim. Zaten bir 10-15 tane falan kalmıştı anaç. Burada full red'ler vardı. Onları da verdim. Buradaki vatozlarımızı da verdim. Hiçbir vatozum yok şu an. Burada bir iki tane ne süper red kalmış. Yanlarında yine çöpçüler var. Burada da bir tane L144'ümüz kalmış. O gördüğünüz L144'ümüz hala burada. Burada da birkaç tane de LD16 var. Onları da ara ara görüyorum. Çoğunluk zaten kiraz karides, çöpçü, işte orange'lar var, Venezuela'lar var, similisler var burada. Bu şekilde burası. Şimdi diğer çöpçülerimizi de gösterelim. Burada sayımız bayağı bir buradan verdik. Burada bildiğiniz gibi bronz çöpçüler var. Aynı zamanda diğer salyangoz çeşitlerimiz, gruplarımız var. Bunlar da acayip yavruluyorlar. Hatta şöyle şuradan gösterebilirsem. Sampın içinde büyüyen bir sürü yavru var arkadaşlar. Salyangoz ailesinden. Yani kocaman olmuşlar artık, onlar da orada ürüyor. Yavruyken çıkıyorlar dışarı, problem olmuyor. Bakın her tarafta geziyorlar.
Burada yine bronz çöpçülerimizin yumurtası vardı sabah. Evet, şuradalar. Burayı da kendi haline bıraktım, öyle söyleyeyim. Yani çok fazla bronz çöpçü üretimim oldu. Bakın yumurtalar yine bu taraflarda salyangozların. Bronz çöpçüler de çok fazla ürediler. Artık baş edemedim. Öyle söyleyelim. Sahiplendirdik ama bir süre sonra gerçekten <laughs> bulamıyorsunuz. Sizi yoruyor bu şekilde de. Diğer tarafta burada karideslerimiz yine aynı şekilde devam ediyor. Sarı ateşler var. Burada yine diğer salyangoz grubumuz olan postolar var. Orange'lar, greenler, black'ler. Hepsi bir arada arkadaşlar. Burası da acayip yavru yeri. Sürekli bunlar yumurtluyorlar zaten. Sürekli yavruluyorlar. Camda şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu bezi çeksem görebilecek misiniz? Yok. Aynı şekilde kamerada çok gözükmüyor. Bakın nokta nokta var. Onların hepsi yavru arkadaşlar. Burada da var yine yavrular. Yani burada yaklaşık 8-9 tane dişim var zaten sürekli yavru veren. Bir iki tane de kaybettiklerimiz var. Bunları da ellemedim artık. Bakın şu içi boşalmış. Netlerse. Evet. Bunun içerisinde yok. Birkaç tane böyle kaybettiğimiz salyangozumuz var. Bunları da çok ellemedim. Buradaki karideslerimiz yenilemedim arkadaşlar. Tekrar burada döngü başlatmadım. Buradan da sahiplendirmeler yaptım yazın. Yaz mevsimi boyunca. Zaten bunlar da artık kahverengiye döndü. Tekrar bir kan değişimimiz gerekiyor. Burası boş. Mavi melekleri de komple toptan verdim. Burada da bir şey kalmadı. Bu iki akvaryum boş arkadaşlar. Buraya da yaparsak tekrar karides yaparız. Sadece mavi ve siyah bakıyordum zaten burada. Ortasından ayrı bir şekilde de. Burada da zaten sarı ateşlerimizi görmüşsünüzdür. Sarı ateşlerden de bayağı bir eleme yaptım. Güzel olanları bıraktım. Şöyle yakından gösterebilirsem. Evet. Bakın arkadaşlar, bunlar hep tek çizgililer. Koyu sarılar. Direkt göze çarpan sarı kısım. Yüzüyor bir tanesi de orada. Burası bu şekilde. Meleklerimizi de gösterelim. Burada hala 5 tane meleğimiz duruyor arkadaşlar. Hatta bakın size bir tane de kalan plakomuzu göstereyim. Plakomuz ne kadar büyümüş. Kocaman olmuş plakomuz. Artık görünüyor yani. 201'lerden bu. Nereden baksanız arkadaşlar bir 5 santim 6 santim civarında bir plakomuz. Bir tek bu kalmış burada. Ben bunu da çok aradan zaman geçtikten sonra diğer plakoların bir kısmı öldü, bir kısmını verdim arkadaşlar. Bu da burada köklerin arasında kalmış. O da bizle beraber büyümüş oldu. Yani su derecesine de çok bakmıyorum. Burası 24-25 derece oda sıcaklığında. Çok 30'lara da çıkmadı. Bu şekilde alıştı yaz boyu. Bu şekilde de büyüyor. Herhangi bir ekstradan bir şey yaptığımız yok.
Burası boş. Burada da yine birkaç tane çöpçü ve birkaç tane vatoz var arkadaşlar. Çöpçü ve vatozlardan oluşan bir grup. Burayı da bayağı bir sahiplendirme yaptım. Bakın hatta bir tanesi şu an kadrajı görünüyor. Işık çok yeterli değil burada. Hemen kaçtı zaten geriye. Burada çok fazla zaten balığımız kalmadı. Özellikle sadece Yunus, kafalı yunuslarımız var. Başka da çok fazla hakim olduğum bir tür yok arkadaşlar. Eskisi kadar çoklu tür maalesef bakamıyorum. Zaman harcayamıyorum. Zaten şöyle bir şey de var aklımda. Bir tane video paylaştım geçtiğimiz günlerde. Hem balık olacak kanalımızda. Elimizdeki akvaryumlar, tabi bunları değerlendireceğim ben. Burada ekstradan önümüzdeki planlarımız şöyle. Muhtemelen burada bir set bırakacağım. Kafalı yunusları bırakacağım. Aynı zamanda da bisiklet videoları gelecek arkadaşlar. Biraz kanalın konseptiyle değiştiriyoruz. Hem balık hem bisiklet kanalı şeklinde devam edeceğim. Bir hobim vardı bisikletle ilgili. Bunu gerçekleştirmeye başladım yavaş yavaş. Tabii bunu da yine sizlerle birlikte paylaşmış olacağım. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi hobiler diliyorum.